Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, bu akşamki sohbetimiz kısaca tefekkür konusu olacak. Tefekkür. Evet, tefekkür nedir? Kısaca tefekkür Almanca şöyle diyorlar: Überlegen veya nachdenken. Evet, tefekkür. Neden tefekkür? Çünkü Allah Teala mukaddes kitabında, Kur'an-ı Kerim'de bizlere yani sık sık tefekkür üzerine vurgu yapmaktadır Allah Teala. Neden? Değerli kardeşlerim, çünkü tefekkür yoluyla, yani überlegen, nachdenken, tefekkür yoluyla biz Allah'ı en güzel bir şekilde tanımış oluruz. Evet, en güzel bir şekilde Allah'ı tanımış oluruz. Dolayısıyla bu Allah'ı tanıdıktan sonra bu bizim ahlakımıza yansıyacak. Bu bizim yaşantımıza yansıyacak. Bu doğru yol üzerinde, hak yol üzerinde yürümeye bizlere yardımcı olacak. Allah'a ulaşmanın en kestirme yolu tefekkür yoludur. Allah'ı tanımanın en kestirme yolu tefekkür yoludur. Şimdi ne üzere tefekkür? Okuyalım birkaç tane ayeti kerime. Yüce Rabbimiz Bismillahirrahmanirrahim. Senurihim ayatina fil afaq ve fi enfusihim. Biz ayetlerimizi onlara önce ufuklarda göstereceğiz, sonra kendilerinde. Ufuklarda göstereceğiz, sonra kendilerinde. Demek ki Allah Teala'nın hani universumda Allah'ın ayetlerini, mucizelerini görebilmek için tefekkür etmemiz gerekir. Allah Teala diyor ki önce kainatla biz onlara göstereceğiz bizim büyüklüğümüzü, yüceliğimizi. Ben onlara benim büyüklüğümü, yüceliğimi neyle göstereceğim? Kainatla göstereceğim. Şimdi bakınız, NASA biliyorsunuz, yani şu an uzaya yani neler göndermedi ki, neler göndermiyor. En güçlü teleskop gönderildi. Ve gerçekten uzaydan subhanallah galaksilerden nasıl görüntüler alıyor. Yani bu bizi tefekküre sevk etmesi lazım. Şimdi birkaç tane burada rakam sizlere vereceğim. Gerçekten insanoğlunun aklı yani bunu kavrayamaz. Bu kainatın büyüklüğünü, yüceliğini kavrayamaz.
Kısacası ayet-i kerimede ne dedi Yüce Rabbimiz? Biz onlara ayetlerimizi, mucizelerimizi önce ufukta göstereceğiz. Ufuklarda, kainatta göstereceğiz. Sonra o enfusihim, sonra onlara intikal edecek. Nereye intikal edecek? İmana dönüşecek. Önce tefekkür ederek Allah'ı tanıyacağız. Tanıdıktan sonra وَفِي enfusihim, sonra bize intikal edecek. Yani imana dönüşecek. Değerli kardeşlerim, diğer ayeti kerimede Yüce Rabbimiz Estaizu billah. İnne fî halqis semâvâti vel ard ve ihtilâfil leyli ven nehar le âyât. Muhakkak göklerin ve yerin. Gökler ve yer. Allah Teala gök dememiş, ne demiş? Gökler. Semavat. Sema Arapçada tektir. Semavat çoğuldur, plural. Şimdi gökleri, muhakkak göklerin ve yerin. Neden yerin? Bizim yaşadığımız yer küresi. Çünkü biz burada Allah'ın ayetlerini görebiliriz. Allah'ın nimetlerini görebiliriz. Evet, gökler ve yer Kur'an'ı bir ifade. Kur'an ifadesi neyi kastediyor? Universum, kainat. Kur'an'da gökler ve yer dendiği zaman kainat manasındadır. Evet. Allah Teala diyor ki muhakkak göklerin ve yerin, yani kainatın yaratılışında وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ, gece ve gündüzün birbirini takip etmesinde ne varmış? La ayat. Ayetler var. Mucizeler var. Ayet neydi arkadaşlar? Ayet nedir?
Kelamullah.
Kelamullah. Ayet arkadaşlar, ayet Allah'ın varlığını, birliğini ve büyüklüğünü, yüceliğini gösteren her şeye ayet denir. Ayet delil demektir. Yani ne diyor Allah Teala? Muhakkak göklerin ve yerin, kainatın yaratılışında, gece ve gündüzün birbirini takip etmesinde la ayet, ne var? İbretler var, ayetler var. Bu ayetler Allah'ın varlığını gösterir. Allah'ın var olduğunu öğreniyoruz, görüyoruz, kavruyoruz. Başka? Allah'ın tek ilah olduğunu. Yani bu kainat bize onu gösteriyor. Bu mükemmellik bizlere onu gösteriyor. Başka? Allah'ın mükemmel olduğunu, var olduğunu, bir olduğunu, mükemmel olduğunu, her şeyin üstünde olduğunu gösteriyor. La ayet. Kimin için? Liulil elbab. Akıl sahipleri için, aklını kullananlar için.
Allah'ı bulabilmek için, Allah'ı tanıyabilmek için Allah'ın vermiş olduğu neyi kullanacağız? Aklı kullanacağız. Aklın gıdası nedir? Ernährungu nedir? İlim. Kafayı aç bırakırsan kafa düşünmez olur. Peki bedenin gıdası nedir? Bedenin gıdası yiyecek, yediklerimiz, içtiklerimiz. Bedenin gıdası. Evlenmek vesaire. Peki kalbin gıdası ne? Zikir var. Sevgi. Sevgi. Kalbin gıdası sevgidir. Allah Teala bakınız. Allah kendisiyle kul arasındaki ilişkiyi sevgi üzerinde kurulmasını istiyor. Onun için Allah Teala diyor ki la ikrahe fi'd-din. Dinde zorlamak yok. Dinde hiç kimseye dini zorla kabul ettiremezsin. Allah zaten kabul etmez onu. Bir insanın kafasına silahı dayasan, la ilahe illallah de desen, o kişi de korkudan la ilahe illallah dese Allah o imanı kabul etmez. Niçin? Çünkü o iman kalpten değil. Allah kulla kendi arasındaki ilişkiyi sevgi üzere kurulmasını ister. Allah'ı sevebilmek için Allah'ı tanımak lazım. Allah'ı tanımak için tefekkür etmek lazım. Yani Allah'ın kainat üzerinde kafa yormak lazım. Şimdi var ya, internet bizim için aynı zamanda büyük bir nimettir. Yani girin universumu bakın. Allah, Ya Rab, aklımız durur. Bakınız sadece yer küresine, bulunduğumuz yere en yakın hani planet diyoruz ya. Ne kadar? 4 ışık yılı. 4 ışık yılı. Şimdi bunlar tahminler. Tahminler. Diyorlar ki kainat, universumun böyle ortasından alırsak bir tarafından öbür tarafına ne kadarmış arkadaşlar? 93 milyar ışık yılı. 93 milyar ışık yılı. Peki ışık saniyede ne kadar mesafe alır? 300 bin kilometre. Aynen. 300 bin kilometre saniyede. Biz ışık yılından bahsediyoruz. 93 milyar ışık yılı. Kafa kavrayamaz bunu. Peki bir ışık yılı ne kadarmış? Bir ışık yılı ne kadarmış? 9.46 trilyon kilometre. Bir ışık yılı 9.46 trilyon kilometre. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bu neyi gösteriyor? Bak işte bu tefekkür. Bu tefekkür. Rakamları öğrenmek, rakamları öğrenmek, kainatın üzerinde tefekkür etmek, kafayı yormak, Ya Rab sana dedirtiyor. Ya Rabbi sen ne kadar büyüksün. Boşuna mı Allahu Ekber diyor? He? Allahu Ekber. Bu ne demek?
Kainatta tek büyük Allah. Kainatta tek büyük Allah. Yüce Allah'tır. Tek yüce Allah'tır. Başka yüce zaten yok. Başkası cüce, yüce değil. Her şey cüce Allah yanında. Allah yücedir. Şimdi subhanallah, şurada daha birkaç bilgi vereyim size ben. Düşünün, güneş sistemi var. Bu koskoca dev, devasa kainat içerisindeki güneş sistemi nerede kaldı? Samanyolu nerede kaldı? Peki bu devasa kainatın içerisinde yaşadığımız yer küresi nerede kaldı? Peki sen bu kainatın içerisinde nerede kaldın? Allah. Allah nasıl bize hesap sormayacak? Yani Allah'ın meleklerini düşünün. Bir tane bir melek <laughs> yeryüzüne yeter ki. Yeryüzünü idare etmesine de yeter, yıkmasına da yeter. Allahu Ekber. Bakınız, tefekkür ederken başka bir şey söyleyeyim bakınız. Peki biz insanlar kainatta ne kadar yer kaplıyoruz? Bu koskoca kainatın içerisinde insanoğlu ne kadar yer kaplıyor? En kaba tabiriyle hiç. Allah'ın yaratmış olduğu kainatın büyüklüğünü düşünürsek aklımız durur. Şimdi burada bir şey söyleyeyim bakınız. Dünyamızın kainatta ne kadar yer kapladığına bakalım. Yaşadığımız dünyanın kainatta ne kadar yer kapladığına bakalım. Bakın enteresan. Bir bakterinin dünyada kapladığı alandan kabaca 600 trilyon kez daha küçüktür. Anlayamadık değil mi?
Bir piksel hocam. Piksel bir nokta.
O bile değil.
Onun yarısı yani.
O bile değil.
Onda bile.
Bir de okuyalım. Yani bir bakterinin dünyada kapladığı alandan kabacası 600 trilyon kez daha küçük. Allahu Ekber. Dünya kainatta kayboldu gitti. Nokta bile değil. Nokta bile değil. Biz hiçiz zaten. Allah'ım. Onun için alimlerden birisi ne diyor? Günahın küçüklüğüne büyüklüğüne bakma, kime karşı işlendiğine bak. Günahın küçüklüğüne büyüklüğüne bakma, kime karşı işlendiğine. Günahın çok küçük olabilir ama Yüce Allah'ın karşısında işler. Allahu Ekber. Evet. Allah Teala, dikkat edin, tekrar ayet okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. İnne fî halqis semâvâti vel ard ve ihtilâfil leyli ven nehâr le âyât li ulil elbâb. Şimdi ellezîne, onlar ki yezkurûnallah. Allah'ı zikrederler. Allah'ı hatırlarlar. Allah'ı zikretmek, ben geçen sohbette de söyledim. Sadece tesbihi elimize alıp Subhanallah, Subhanallah, La ilahe illallah demek değil. O zikrin bir parçasıdır. Dille Allah'ı Hatırlıyorsun. Esas olarak bakınız, kalple Allah'ı hatırlamak. Şimdi dilinle hiçbir şey söylemesen Allah'ı hatırlayabilir misin? Hatırlarsın. Böyle duruyorsun, daha çocukluğuna dönüyorsun değil mi? Dil bir şey söylemiyor ama aklında çocukluğundasın. Ah, köyün bilmem neresinde şöyle yaptık, arkadaşlar böyle oynadık, böyle başımızdan bu şeyler geçti. Şimdi Allah'ı hatırlamak. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهِ. O müminler ki, o akıl sahipleri ki Allah'ı hatırlarlar. Kıyamen, ayakta da, ve ku'uden, oturarak, başka? Kıyamen ve ku'uden ve ala neydi? Ve ala cunubihim, yan taraf yatmış, yatarak, ayakta, oturarak her durumda Allah'ı hatırlarlar. Rabbini unutmazlar, yaratıcıyı unutmazlar. Değerli kardeşlerim, yeryüzünde Allah'ın nimetlerini kullanan, Allah'ın nimetlerinden istifade eden, aynı zamanda o nimetlerin halikini, yaratıcısını inkar eden nice insanlar. Allah'ın bize vermiş olduğu gözü kullanıyoruz. Evet, Allah o gözleri bizden alsa kim verebilir göz bize? Allah'ın vermiş olduğu kulakları kullanıyoruz. Allah'ın vermiş olduğu aklı kullanıyoruz. Allah'ın yaratmış olduğu elleri kullanıyoruz. Ayakları kullanıyoruz. Organları kullanıyoruz. Ne büyük bir nimet. Yani Allah o nimeti verdiği gibi alabilirdi. Peki alırsa kim başka sana verebilir bu nimeti? Hangi doktor? Hangi doktor sana, hangi profesör sana bunları tekrar geri verebilir? Evet. Demek ki o kullar ki Allah'ı her durumda hatırlarlar. Başka? وَيَتَفَكَّرُونَ. Ve tefekkür ederler. Kainat üzerinde. وَيَتَفَكَّرُونَ ف۪ي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Bakınız gene Allah burada vurgu yapıyor. Ve kainat üzerinde tefekkür ederler. Niçin? Çünkü ancak Allah'ın yarattıkları üzerinde kafa yorarsak Allah'ı tanımış olacağız. Yaratanı tanımış olacağız. Picasso'nun bir resmine bakıyorsun, değil mi? Şimdi Picasso'nun bir resmi milyonlara satılıyor. Picasso'nun bir resmine bakıyorsun, vay be diyorsun. Sanki foto makinesiyle yapmışlar bunu, değil mi? Öyle. İlk aklımıza gelen nedir? Picasso'nun olduğunu bilmiyorsun. Ne diyorsun? Kim bu usta? Yani bu kadar, bu resmi bu kadar ustaca yapan kim acaba? Evet. Hemen o resmin neyini?
O resmin ustasını sormaya başlarsın. Peki bu kainata bakmazsan, o resim gördüğün gibi bu kainatı görmezsen, göremezsek, bu kainatın ressamını tanıyamazsak, Allah'ı tanıyamazsak Allah'a kulluk edemeyiz. Ne dedi Allah? Önce biz ayetlerimizi onlara ufuklarda göstereceğiz kainatta. Sonra fi enfusihim. Sonra onların nefislerinde, kendilerinde intikal edecek onlara. İman şeklinde hayatına yansıyacak, davranışlarına yansıyacak, konuşmasına yansıyacak, düşünmesine, düşüncesine yansıyacak ya. Subhanallah. Ve yetefekkerûne fî halqis semâvâti vel ard. Bakın ayete bakın. Allah'ın kainatı üzerine tefekkür ederler. Hangi sonuca varırlar? Bakın sonunda şöyle derler. Rabbena, ey Rabbimiz, mâ halakte hâzâ bâtilen. Ya Rab, sen bütün bunları boşuna yaratmadın. Ya. Sen bunları boşuna yaratmadın. Büyük bir hikmet üzere yarattın. Fekina azabennar. Bizi cehennem ateşi. Yani değerli kardeşlerim, tefekkür, insan kainat üzerinde tefekkür ederse Allah'ı görecek, Allah'ı bulacak, Allah'ı tanıyacak. Sonunda diyecek ki ya Rabbi sen beni boşuna yarat, beni cehennem ateşinden koru diyecek. İman. Ve şununla bitirelim değerli kardeşlerim. Bakınız ayetler birkaç kısma ayrılabilir. Ne dedik önce? Kainat ayetleri. Kainat ayetleri. İkincisi tekvini ayetler. Allah'ın fiilleri. Üçüncüsü Kur'an ayetleri. Bu üç kısım ayetle biz Allah'a en kısa, en kestirme yoldan Allah'a ulaşabiliriz, Allah'ı tanıyabiliriz ve bu bizde imana dönüşecek. Cenab-ı Allah tefekkür eden kullarından eylesin. Lillahil Fatiha.